Ben zannettiğimiz şey kötü huylu, o en kötü huylu deri kanseri olan melanom olabilir. Mesela kırk yaşından sonra artık yeni ben çıkmasını beklemiyoruz. elli yaşında, altmış yaşında yeni ben çıkmaz. Ama kırk yaşındaki bir kişi de mesela tek parmakta bir siyah çizgi belirmiş. Bu melanom olabilir. Çünkü melanomu erken tespit edersek çok küçücük bir cerrahiyle yok ediyoruz ve olay bitiyor. Bir grup ben var. Alınması kesin gerekli. Bunu dermatologdan başkası hani karar veremez. Dermatolog baktı, bu ben kötü, bunun alınması gerek dedi. Tek yöntem cerrahidir. Siz siz olun, asla ve kat'a benlere lazer yaptırmayın.
Hı hı.
Asla.
Hazırsak üç, iki, bir, kayıt.
Wolkin Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Güneş Gür Aksoy. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam diyoruz ama bir taraftan da biz sınıf <laughs> dönem arkadaşıyız.
Dönem arkadaşım.
Dermatoloji profesörü e, Sayın Güneş Hocam. Bugün benleri yani tıbbi adıyla nevüsleri konuşacağız. Birçok insanın derdi. Hemen başta şu aklıma geldi. Nevüsler yani benler ne zaman tehlikelidir? Ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim sevgili İbrahim. Ee, gerçekten de e, benler aslında e, doğuştan itibaren sayıca artmaya başlıyorlar. Gitgide artıyor, artıyor, artıyor. Sonra azalmaya başlıyor yaşlılıkta. Yani kırklı yaşlardan sonra yeni ben çıkarmıyoruz. Ha, ne zaman e, tehlike arz ediyor? Aslında benin kendisinden dönüşüm çok az ama ben zannettiğimiz şey kötü huylu, o en kötü huylu deri kanseri olan melanom olabilir. Daha çok ondan korkuyoruz.
Hı hı.
Benlerde dolayısıyla ne olduğu zaman, hani hasta kendisi benin de ne olduğu zaman huzursuz olur, e, huzursuz olmalı ya da kanama, kaşınma, e, asimetrik büyüme, normalden farklı bir büyüme e, bizi huzursuz etmeli.
Olmalı. Hı hı.
E, dermatoloğuna gelmeli bu durumlar.
Yani o tür durumlar varsa melanom olma riski vardır. Bunun bir dermatoloğa görülmesi lazım.
Evet. Göstermesi lazım.
Şimdi bir doğuştan gelen benler var, bir de sonradan olan benler var.
Evet.
Hangisi tehlikeli veya tehlikeli mi bunlar?
Evet. E, doğuştan olan benlerde özellikle e, büyükse e, şüphe duyuyoruz. Çünkü o büyük olanların üzerinde e, melanom gelişebiliyor. Büyükleri düzenli takip etmek gerekiyor. Ama onun dışında normal sayıda, e, normal yapıdaki benlerde aslında çekinmiyoruz. Ama ne zaman dediğim gibi çekinmeye başlıyoruz? Bir önceden bahsettiğimiz bu işte kaşınma, kanama, asimetrik büyüme varsa bir huzursuz olmalı. Bir de mesela kırk yaşından sonra artık yeni ben çıkmasını beklemiyoruz. elli yaşında, altmış yaşında yeni ben çıkmaz. Eğer yeni ben görünümlü bir şey çıkıyorsa bunu işte yine dermatoloğuna danışması gerekiyor. Çünkü o büyük olasılıkla ben değil melanomdur. Ama tıpatıp aynı gözükür.
Hı?
Yani Görünüm olarak tıpatıp aynı gözükür ama biz ne yapıyoruz? Dermatologların bir dermatoskobu var. Bir cins büyüteç. Ondan baktıkları zaman onun özel bir eğitimini alıyoruz. Onunla baktığınız zaman diyorsunuz ki ya bu tehlikeli. Bunun işte çıkarılması lazım. Ya da bu durabilir, bunun hiçbir sakıncası yok gibi.
Hı hı. Peki, e, şimdi bir e, çocuklarda benler var. Şimdi ailelerde çocuklardaki benlerden korkuyor.
Evet. Evet.
Artış oluyor bazen benlerde. Orada aileler hangi yöntemi izlemeli? Yani nasıl bir strateji izlemesi lazım?
Evet. Çok güzel bir soru. Aslında dediğiniz gibi yani biz normalde çocuklarda yeni ben çıkmasını zaten bekliyoruz. Hani bu korkulacak bir durum değil.
Hemen endiş- endişelenmemeleri gerek.
Endişelenecek bir şey kesinlikle yok. Ee, ama sadece endişelendiğimiz durumlar işte kanama, e, yara olması, kaşınması, bu tür şeylerde ancak endişeleniriz. Değilse çocuklarda kolay kolay bir kötü oluşum beklemeyiz benlerde.
Hı hı.
Ee, sonrasında ne zaman hani e, endişeleniyoruz? Ee, çocuklarda e, ailede bir deri kanserlerinden melanom varsa, yani ailede varsa o zaman ailenin diğer bireylerinde de var olma olasılığı daha yüksek. O zaman daha yakın takip edilir. Ama ailelerin normal, ailede bir e, melanom öyküsü de yok. O zaman ne, ne zaman e, takip edelim? Ha, normalde e, özel bir takip gerekmiyor dediğim gibi. Ama e, dermatoloğa gittiği zaman, yani bir kere bile gitse bir ben haritası çıkarılır. Ben haritası dediğimiz ne? Aslında hani kaç tane ben var, nerelerde ben var? Onlara bir fotoğraflanır, bakılır. Bu elle normal fotoğraf makinesiyle de olabilir, bilgisayarlı dermatoskopla da olabilir. Yani önemli olan benler nerelerde var, bunu belgeliyoruz. Sonrasında benlerin yapılarına e, bakıyoruz. Eğer şüphelenecek bir şey yoksa çok özel bir e, takip gerektirmiyor, aile öyküsü de yoksa. Ha, ne zaman e, şüpheleniyoruz? Çok sayıda ben varsa, çok sayıda işte. Ondan sonra açık tenli, renkli gözlü, yani güneş hasarına daha yatkın kişilerde daha hassas oluyoruz. Tabii e, kötü oluşumlar oluşmasın diye de daha çok güneş koruyucu, hem fiziksel e, hem kimyasal koruyuculardan yararlanıyoruz. Aynı zamanda işte şapkaydı, uzun kollu giysiydi, gö-, güneş gözlüğüydü, o tür şeylerden de daha çok yararlanmamız gerekiyor.
O ben haritalamasını o zaman bizi izleyici, izleyiciler de kendisi yapabilir değil mi? Yani fotoğraflarını çekebilir. Ee, bir se- çekti. Daha sonra bir yıl sonra tekrar daha çekti. Böyle bir haritalama yapabilirler mi?
Evet, kesinlikle şöyle olabilir. Dermatologlarının yardımıyla birlikte yapabilirler. Şöyle oluyor. E, Normalde diyelim ki dermatolog yılda bir defa görüyorsa hastasını, normal herhangi bir risk faktörü olmayan hastasının benlerini takip ediyorsa, benlerine bakar, fotoğraflar, sonra aileye biz zaten aslında hepimizden, hepimizin de yapması gereken bir şey, işte banyodan sonra ya da aynanın karşısına geçtiğimiz anda yeni bir ben var mı, yeni bir oluşum var mı? Bunlara aslında bakılması gerekiyor.
Hı hı.
Hani ondan sonra yıl içinde kendisi takip edebilir ama görüntüden, e, değişiklik fark ettiği anda dermatoloğuna gitmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü yeni çıkan oluşumun ben mi, melanom mu olduğunu bilemez.
Hı hı. Ee, peki vücudun hangi bölgesindeki benler daha zararlıdır diye bir şey var mı? Şimdi mesela güneş gören yerlerde benler vardır veya işte, e, güneş görmeyen işte vücudumuzda benler vardır.
Evet.
Bunların bir farkı var mı melanomla ilgili risk açısından?
Evet. Bu da evet. Evet. Şöyle, e, aslında hani kabaca öyle çok kesin ayrımlar yok risk bölgeleri açısından. Ama bu, e, melanomun en ölümcül deri kanseri melanom. Onun için hani sürekli onu vurguluyorum. Neden ko-, bu kadar titizleniyoruz ben takibinde? Çünkü melanomu erken tespit edersek çok küçücük bir cerrahiyle yok ediyoruz ve olay bitiyor. Ama geç tespit edilirse ölümcül seyredebiliyor. Onun için erken tespit etmeye yönelik bütün derdimiz.
Hı hı.
Ha, belli bölgeler var mı? Aslında belli bölgeler yok. Yani ama her yerde olabileceğini unutmamalıyız. İşte avuç içi, ayak tabanında da olabilir, ağız içinde de olabilir, gözde de olabilir, tırnaklarda olabilir.
Tırnaklarda da olur.
Evet, tırnak, e, tabii ki şöyle, e, tırnakta da melanom yine hani, e, yavaş ilerler ama, e, yine me-, normal bir melanom yerleşebilir.
Onlar tehlikeli mi?
Şimdi biz tırnakta nasıl görüyoruz, e, melanomu, bu deri kanserini?
Hı hı.
E, çizgi şeklinde, siyah bir çizgi şeklinde görülür.
Hı.
O çizgilerin de dermatolog tarafından takip edilmesi gerekiyor. Yani çok basit bir çizgi ama kırk yaşındaki bir kişide mesela tek parmakta bir siyah çizgi belirmiş. Bu melanom olabilir.
Hı hı.
Mutlaka görülmesi gerekiyor. Daha erken yaşta da, çok özür dilerim, daha erken yaşta da mutlaka görülmesi gerekiyor.
Peki.
Onun ayrımını işte hani biyopsi alınacak mı, takip mi edilecek, onun kararını dermatolog verir.
Peki başta söylemeyi unuttum. Genetik bir geçişi var mı? Yani işte a- annem babam evet beni çoksa bende de olma ihtimali daha mı fazla?
Var. Evet. Evet, kesinlikle. Yani ben sayısı çok fazlaysa, e, çocuğunda da ben sayısının fazla olma ihtimali var. Ben sayısı fazla olduğu zaman da melanom gelişme ihtimali daha fazla.
Hı hı.
Yani daha çok dikkat ederiz. Belli bir sayının üzerinde ben varsa o zaman hani melanom gelişme riski bir tık daha daha yüksektir.
Hı hı. Peki yönetmenimizde de diyelim ki benleri var, yüzünde benleri var. Güneşe, güneşlenmesinde bir sakınca var mı? Yönetmenimize ne önerirsiniz?
Evet, yönetmenimize güneşlenmemesini öneriyorum kesinlikle.
Ee, aslında hepimiz için bu geçerli. Ee, güneş ışınları kanserojen. Onun için güneşlenmiyoruz. Bol bol güneş koruyucumuzu sürüyoruz. İşte, e, şapkamızı, giysilerimizi ona göre seçiyoruz.
Dermatologlar hiç gü- güneşlenmez mi?
<chuckles> Yani güneşlenmemesi lazım.
<laughs>
Hani tabii bazen hani yaptığımı <chuckles> yapma, söylediğimi yap hesabı olabiliyor.
Yap.
Ama güneşlenilmemesi lazım yani hani.
Yani siz de daha önce de sohbet et- ettikten sonra ben diyorum ki hiç güneşlenen böyle yanık bir ciltli bir dermatolog gördünüz mü arkadaşlar? Yok. O yüzden siz de yapmayın diyorum.
Yok, evet.
Ama bazı arkadaşlarda da böyle güneşlenen arkadaşların da olduğunu duydum hocam, dermatologmuş.
Ben Belki de, e, bronzlaştırıcı kullanıyorlar. Yani güneşe aslında belki çıkmıyordur ama çıkmış izlenimi yaratıyor olabilir.
He, ondan dolayı. Evet, araya böyle de bir şey katalım dedim ama bir taraftan da evet bende ben var.
Evet.
Bunları ne zaman aldırmam lazım veya aldırmalı mıyım? Ya, kozmetik açıdan da olabilir, sağlık açısından da olabilir.
Evet, yani bunu Bu da çok kritik bir soru. Çok teşekkür ederim. Benler, e, alınmasının, yani bir grup ben var, alınması kesin gerekli. Bunu dermatologdan başkası hani karar veremez. Dermatolog baktı, bu ben kötü, bunun alınması gerek dedi. Tek yöntem cerrahidir. Benlerin alınması cerrahi dışında kesinlikle yapılmamalıdır. Lazer ile ben alınmaz, alınmamalıdır. Çünkü o bir melanom olabilir. O bir melanom öncüsü olabilir. Siz oradan onu yok ettiğinizi zannedersiniz. Sonradan ölümcül deri kanseridir sizin o yok ettiğiniz, patolojiye de göndermediğiniz böyle çok vaka, e, gördük, yaşadık maalesef. E, dolayısıyla siz siz olun, asla ve kat'a benlere lazer yaptırmayın.
Hı hı.
Asla.
Sadece cerrahi.
Yani sadece cerrahi. E, benlere lazer yapılmaz. Hatta lazer epilasyon falan yapılırken de benlerin korunması gerekiyor.
Hı hı.
Tek tek üzerinin örtülmesi gerekiyor.
Peki e, başka yöntemler de var mı? Çünkü bazen e, koca karı ilaçları dediğimiz şeylerle de oluyor mu bilmiyorum ben şu anda.
Yok yok olmuyor.
Yani o sirke mirke falan sürülüp öyle bir şeyler, ha, hastalarınızda gördüğünüz bir şey var mı?
Kesinlikle yapılmamalı. Onlar çok çok zararlı. Çünkü işte bu şöyle tabii türlü yöntemler kullanılabiliyor yok etmek için. Ama işte dediğim gibi ölümcül deri kanserine neden olabilirsiniz. O ölümcül deri kanseridir. Siz onu ben zannediyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Çünkü tıpatıp aynı gözüküyor. Biz yani o özel tek tek inceleseniz bile, yani biz bile e, baktınız tamam bu alınabilir dediğimizde bile cerrahi yapılmalı.
Hı. Yani eğer benler, yani şu ana kadarki konuştuklarımızdan şöyle bir şey anladım.
Başka hiç.
Beniniz varsa dermatoloğa senede bir gözükmeniz lazım. Bir. İkincisi aldıracaksanız da mutlaka cerrahi de, de aldırmanız lazım diye şey yaptım. Peki benlerle ilgili e, hastalarınızda gördüğünüz yanlış tutumlar neler? E, ne tür yanlışlar yapıyorlar?
Benim aslında en sık rastladığım, daha önce hani sorduğunuz gibi şey, o lazerle ben aldırma. Maalesef hani e, insan bunu masum bir şey zannediyor ve Lazerle benleri yok etme yöntemine gidiyor. İşte bu hayati tehlikesi olan bir şey. Yani onlar melanom olabilir ya da melanom gelişecektir ya da yapısı bozulur, melanom gelişir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun yapılmasını asla ve katla istemiyoruz. Ama onun dışında başka neler yapılıyor? İşte çok fazla güneşlenme yapılabiliyor. Ee, onlar bence.
Siz takipte nasıl yapıyorsunuz? Ben benli bir hasta olarak geldim.
Evet. Değil mi?
Ee, takipte e, yılda ne kadar gelmem lazım veya kaç yılda bir gelmem lazım? O tür durumları bir özetler misiniz geldiğimde?
Tabii, tabii. Şöyle, özellikle şu çok önemli. Ailede melanom varsa, yani sizin ailenizde bir kişide melanom çıkmış. Bir kişide bile melanom olsa bütün sülalede, işte çocuğu, kardeşi, annesi, babası hepsinin çok daha yakın takibi gerekir. Onlar yılda bir mutlaka artık dermatologların yönlendirmesi şeklinde, hani bu üç ayda olabilir, altı ayda da bir olabilir, onu dermatolog karar verir. Çünkü bir kişide bile ailede melanom çıkarsa risk artıyor. Tüm sülalede melanom gelişme riski daha yüksek.
Hı hı.
Ee, onların daha sık. Ama herhangi bir risk yoksa yılda bir yeterli artar. Biz ne yapıyoruz? Mesela hastam geldi, şüphesi var. Fotoğraflamasını yapıyorum. Ondan sonra benlerine bakıyorum. Her baktığınız ben kaydedilmez. Şüphelendiğiniz ben kaydedilir. Genel fotoğraflamadan sonra benlere bakılır. Ön- Sonrasında da onlar e, şüphelendiğiniz ben kaydedilir ve o takip edilir.
Hı hı.
İşte değişiklik var mı? Bir sonraki kontrole. Şimdi bazısının yapısı çok bozuksa, mesela benim de oluyor, işte üç ay sonraya çağırırım. Ha, yapısı çok bozuk değil ama aile riskli, hani altı ay. E bazen bir yıl yetiyor, artıyor. O şekilde.
Peki gözlemleriniz şey o anlamda e, malign melanom veya cilt kanserleri son zamanlarda bir artış gösterdi mi? Çünkü ben Amerikan yayınlarından falan takip ettiğim kadar Amerika'da büyük bir e, sorun.
Evet.
Bizde durum nedir?
Bizde de bence artış var. Ya da belki daha çok tespit eder olduk. Yani ben tırnakta da daha çok melanom tespit ediyorum. Vücutta da daha çok melanom tespit ediyorum. Ama belki farkındalığımız da arttı. Gerçi kötü alışkanlıklarımız da arttı. Hani maalesef güneşlenme hani daha fazla e, uygulanan bir yöntem oldu. Ama en azından farkındalığımız da arttı. Ko- kontrollerde, ama dediğim gibi melanom tespit ettiğimiz zaman erken evre ise çok basit bir cerrahiyle sorun tamamen kökünden hallolmuş oluyor. Dolayısıyla hani erken başvurmak en önemlisi gibi gözüküyor.
Peki erkek kadın farkı var mı? Yani kadınlarda daha sık görülür mü diye bir soru aklıma geldi.
Evet.
Aslında çok, çok net değil sınırlar. Hani o kadar fark etmiyor. Bir de hani koyu tenli kişiler şey düşünmesinler. Ya ben mesela koyu tenliyim, ben de melanom olmaz. Koyu tenli kişide de olabilir. Hani işte zenci de, de olur melanom. Yani dolayısıyla hani risk faktörü belki daha az olabilir ama yine olabilir.
Sadece açık tenlerde biraz daha tehlikeli diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle risk daha fazla.
O mavi gözlü dediğiniz ilk
Kesinlikle. Aynen, kızıl saçlı, çilli, işte güneşe daha hassas kişilerde.
Hı hı. Peki her hastalıkta biraz da beslenmeyle ilgili sorular olur. Ee, beslenmede e, mesela işte sivilce ile ilgili konuşacak ol- olsaydık belki de şekerli gıdaların beslenmesini anlatacaktınız.
Evet.
Bu nevüslerle ilgili, benlerle ilgili böyle bir durum var mı? Beslenmeyle bir ilişkisi var mı?
Beslenmeyle ilgili bir ilişkimiz yok. Ee, yani istediğimiz, yani sağlıklı beslenmek elbette esas. Hani özel bir yöntemimiz yok korunma açısından.
Hı. Bu arada aklıma gelmişken de sorayım. Sivilce karbonhidrat tüketimiyle mi alakalı, yağ tüketimiyle mi alakalı?
Ya aslında şöyle, glisemik indeks yüksekse e, akneye neden olabiliyor. En çok da bu protein tozları aslında.
Allah Allah.
Evet, en çok sivilce yapan.
Çünkü gençlerde de kullanımı da çok fazla arttı.
Çok yaygın, evet maalesef.
Yani e, hem erkeklerde, özellikle erkeklerde protein tozunun çok kullanıldığını biliyorum.
Aynen. Çok sivilce yapan.
Yani o yüzden herhalde beslenmede bir şey.
Aslında evet. Aslında keşke herkes, ya protein tozunu hani profesyonel atletler yararlanabilir yani belki onların hani ekstra e, proteine ihtiyacı olabilir ama aslında normal e, rutin beslenmemizde de alıyoruz yeterince, e, hani sağlıklı beslenmede proteini yeterince alıyorlar.
Hı hı. Hı. Peki benlerle ilgili tekrar dönecek olursak, özellikle bebeklerde, şimdi ailede hiçbir ben yok.
Evet.
Bebek doğdu, bir de benleri de var veya yedi sekiz yaşında benleri çıkmaya başladı. Bu biraz daha aileler açısından biraz daha endişe verici bir durum. Çünkü hepimiz çocuk sahibiyiz sonuç olarak. Onlarda da bir değişiklik gördüğümüzde aa ne oluyoruz diye oluyoruz.
Oluyor.
Ee, onlara ne önerirsiniz? Ailelere ne önerirsiniz?
Evet. Şöyle aslında hani e, bebeklerde biz orta ve büyük boy, yani aslında artık ortalar da bayağı aklandı. Yani büyük boydaki benlerde e, tedirgin oluyoruz, çekiniyoruz. Onları takip ediyoruz.
Büyük boy derken hocam yani iki üç santim, iki üç santimden büyük, <laughs> büyüklerde.
E, den büyük. Evet, evet. Hatta yani yirmi santimden büyük olabilir. Ondan sonra e, bu hani büyük benlerde şüpheleniyoruz.
Hı hı.
Şeylerde e, Ama daha sonra mesela yedi sekiz yaşındaki çocukta zaten ben çıkmasını zaten bekliyoruz. Bu normal bir şey. Hani bunda endişelenecek aslında bir şey yok. Ama aile öyküsü varsa birazcık daha yakın takip edebiliriz. Ama her halükarda yine de çocuklarda ne mutlu ki melanom çok çok nadir rastlanan bir şey. Yani çok görülen bir şey değil.
Ee, diğer taraftan sizi yakalamışken şeyi de sormak isterim. Biraz önce biraz oraya değindik ama, e, şimdi tamam, cilt sağlığımızla ilgili evet hemen işte dolgu yatıyor, yapıyoruz, botoks yaptırıyoruz, birçok şey yapıyoruz ama içten gelen bir, e, cilt sağlığı için beslenme önerileriniz neler? Yani nasıl?
İçten gel.
Yani böyle, e, şimdi sonuçta haricen bir bo-, dolgu botoks yapıyoruz ama cildimizin daha ışıl ışıl gözükmesi için beslenmemizle ilgili bir şey var mı?
E, tabii ki.
Mesela işte omega üç gibi falan gibi bir şeyler falan var mı?
Yani öyle özel bir, e, önerim yok. Ama en önemli olan dengeli beslenmek. Hani, e, herhangi bir, e, komponenti abartmamak. Dengeli beslenmek esas aslında. Glisemik indeksi işte çok yükseltmemek.
Hı hı.
E, ve hayatınıza tabii ki hani sağlıklı beslenmek, spora entegre etmek, evet bol su içmek ama su hiçbir zaman tek başına cildinizin nemini dengeleyemez.
Hı hı.
Hani ama tabii ki, e, suyunuzu da yeterince bolca tüketmek. O şekilde.
Mes- sizin cilt rutininizi de sorsam hocam, e, bir taraftan da çünkü sonuçta bir dermatoloji hocasının cilt rutinini de merak ediyorlardır.
<chuckles> Evet.
E, çünkü şimdi biz işte bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, e, tıp öğrencisiydik. Şu anda bakıyorum hala <laughs> cildiniz pırıl pırıl parlıyor. Tabii ki dermatolog, sadece dermatolog olmaktan kaynaklanmıyordur herhalde.
Evet. Evet. <chuckles> Teşekkürler.
E, bu arada çaylarımız da geldi, bitki çaylarımız da.
Sağ olun.
Ee, mesela kışın özellikle bitki, e, çayları hem soğuk algınlığı hem de hidrasyon açısından da, e, önemlidir diye düşünüyorum ama siz cilt rutini sabah ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Akşam ne yapıyorsunuz?
Akşam ne yapıyorum?
Bize bir söyleyin de bana da erkek olarak da tamam siz kadınlara yönelik söyleyeceksiniz ama erkek olarak ben ne yapayım onu da söyleyeceğim.
Ya benim, benim aslında <chuckles> Yo, hayır. Yani aslında bence en temeli, yani kesinlikle hani, hani gerisi detay. Normalde sabah akşam yüz yıkanmalı ve sabah akşam nemlendirilmeli.
Nemlendirme derken nemlendirici mi sürülmeli?
Makyajla da nemlendirici sürülmeli. Aynen öyle. Sabah akşam yıkanmalı, sabah akşam nemlendirici sürülmeli. Asla ve kat'a da makyajla yatılmamalı. Yani bu en temel. Ha, bir takım serumlarla, e, daha destekleyebiliyoruz deriyi. Hani bu işte antioksidan olabiliyor, deriyi yenileyen olabiliyor. Farklı amaçları oluyor hepsinin.
O, o yönde problem, derideki problem neyse, işte ne bileyim çevre kirliliğinin çok fazla olduğu bir yerdesiniz ya da çevreye çok fazla reaksiyon veren bir deriniz var. O zaman o yönde serumlar önerecektir dermatoloğunuz. Yok eğer kuruluk ön plandaysa o yönde, e, destek verecektir. E, yok işte lekeleriniz varsa o zaman farklı bir grup, yani hepsini barındıran aslında özel bir formül yok. Ama derinizin problemi neyse onu dermatoloğunuz tespit edecek ve sizi en doğru şekilde yönlendirecektir.
Hı hı. Şimdi siz benim dermat <laughs>
Yani kadın da olsa, erkek de olsa bunları yapmak gerekiyor.
Siz benim dermatoloğum olsanız ki öylesiniz.
Evet, evet.
Ee, şimdi sosyal medyada da retinol içeren o e, nemlendiriciler falan var.
Evet.
Onlardan önerir misiniz bana?
Şimdi ben sizin dermatoloğunuz olsam öncelikle sigarayı keserim. Sigarayı bırakmanız gerek.
Kesinlikle. <chuckles>
Çünkü sigara derinin bütün makaslarını aktive eder. Bütün kolajeni keser, elastini keser. Aynı zamanda renk bozukluğuna neden olur.
Kesinlikle size katılıyorum.
Kesinlikle.
İkincisi?
İkincisi güneşlenmeyin. Asla ve kata güneşlenmeyin.
Yok o.
Genç kalmak istiyorsanız.
Hı hı.
Ha, retinollere gelince, retinoller çok güzel. E, A vitamini derivesidir. E, deriyi yeniler, e, güzel ürünlerdir. Benzerleri de bulunur deri yenilemesinde. E, yararlanılabilir.
Hı hı.
Deriyi gençleştirmek için.
Çünkü her programda bakıyorum sonuçta kadınlarla ilgili bir cilt şeyi kullanılıyor. Ben erkeklerle ilgili de, yani sonuçta biz erkekler de cildimizin ışıl ışıl kullanmasını istiyoruz ama bakıyorum programlarda hep yani kadınların, e, cilt sağlığı ile ilgili, e, konuşuluyor.
Niye? Erkekler de kullanabilir tabii ki.
E, mesela tıraş, e, losyonları bilmem ne falan, onlarla ilgili de işte zaten birçok piyasada artık onların da kalitesi belli oldu ama herhalde nemlendirme ile ilgili sabah akşam nemlendirme, bir de e, anti-aging kremler var.
Tabii, tabii. Hah.
Onlardan önerir misiniz? Veya içinde ne olmasına dikkat edelim?
Yani işte aslında sizin yaşlarınızda ya bunları yaptık.
Benim yaşlarda şimdi dermatologumsunuz ya.
Sigarayı içmedik, güneşten de korunduk. Sonra işte sizin dediğiniz gibi retinol grubu, işte glikolik asit grubu, yani bunlar ana gruplardır.
Hı hı.
O, onun türevleri hani var. Ondan sonra bunların anti-aging özellikleri daha yüksek. Hani ondan sonra onlardan değişen oranlarda farklı farklı yararlanılır.
Hı hı.
Yani işte azelaic asitin de anti-aging özelliği vardır. Ee, diğer mandelik asit bir sürü yani anti-aging özellikli ama en çok etkililer glikolik asit, retinoik asit ve türevleridir anti-aging.
Hı hı. Son bir sorum. Bu da kişisel merak. Bu, ııı, şeylerde satılıyor. Bu maskeler satılıyor. Yani, e, yüzümüze kapattığımız maskeler satılıyor. İşte bir kağıt gibi, işte bir gazlı bez gibi bir şeyle. Onları öneriyor musunuz? Bir on on beş dakika kalıyor. Nemlendirmek için falan.
Şöyle, e, E, hiç ihtiyacınız olmayabilir, eee, ama ihtiyacınız da olabilir. Derinin özelliğine göre değilse rutinde ö- önermem.
E, ciddi.
Yani rutinde özellikle maske kullanmanız gerek, öyle bir şey yok. Yani eğer nem ihtiyacı çok fazlaysa sizin kullanmanıza gerek yok.
Hocam ben de siz, ben de sizin gibi genç kalmak istiyorum. Siz bakıyorum yani doksanlı yıllarda cilt neyse, cilt neyse <laughs> hala o.
Ben yapmıyorum öyle bir şey.
Sizden örnek almak istiyorum sonuçta dermatolog arkadaşımı bulmuşum ya.
<chuckles> Yok yok. Yok yok, özellikle maske gerekmiyor.
Hı hı.
Hani orada da valla marka çok önemli aslında. Güvenilir markalarla çalışmanız lazım. Ee, bir de hani her bulduğunuzu hani yüzünüze uygulamayın. Maalesef e, Türkiye'de de çok fazla yeni üretim çıkmaya başladı. Yani herkes bir şey üretiyor, piyasaya çıkıyor. Hatta onu Kore malı gibi de sunabiliyor. İşte çünkü orada hani insanlar etkilenebiliyor, yurt dışından geldiğini zannedebiliyor. Ama onlar da hani bir onların çok ciddi kontrolü lazım. Yani yüzümüze uyguladığımız her şeyin, yani aslında vücudumuza da hatta yediğimiz içtiğimizde çok sıkı kontrollerden geçmesi lazım. Maalesef bu kontroller biraz eksik bizde. Dolayısıyla her şeye de her markaya da güvenmemeleri lazım.
Son bir sorum. Son son diyorum ama son olsun bu. Ee, şimdi benim şöyle kafamda bir algı var. Bu doğru mu yanlış mı test etmek istiyorum sizden.
Evet.
Ee, şimdi kullandığım, yıllardır kullandığım kremler varsa genellikle onlarla devam etmek istiyorum. Yani tıraş losyonu bile yıllardır kullandığımın aynısını. Bana iyi geldiyse onunla devam etmek istiyorum. Çok da değiştirmek istemiyorum. Bu yaptığım şey doğru mu? Onay verirsen sevinirim.
Şöyle <chuckles> onay vermeyi çok isterim.
<laughs>
Sadece şunu söyleyeceğim. O yaptığınız çok doğru. Hani bir yanlışlık yok. Sadece bazı durumlarda alerji geliştirebiliriz o ürünlere. Alerjik kontakt dermatit diyoruz. Biz ona alerji geliştirdik. Hastalarda şöyle bir yanlış algı olabiliyor. Ya ben bunu yıllardır kullanıyorum, o alerji yapmamıştır. Halbuki öyle değil. Farklı bir, herhangi bir zamanda duyarlanma geliştirebiliyorsunuz. Yani on yıl kullanırsınız ama on birinci yıl o size alerji yapmaya başlayabilir.
Hmm.
Yani bir hastalık olursa. Değilse kullanmaya devam edin. Aynen. Bir, e, size en iyi gelen ürün doğru seçenektir. İki, e, her ürün alerji yapabilir. Fiyatından bağımsız. Yani hani şöyle bir algı da olabilir. Ya bu bana alerji yaptı, bu kötü. Öyle bir şey de yok. Siz ona duyarlanmışsınızdır. Ona karşı bir hassasiyet geliştirmişsinizdir gibi.
Hı hı. Tamam, yani yine zaten sorun olursa tekrar size başvuracağız bu tür, bu tür şeylere.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Walk-in Sağlık Sohbetlerinde Profesör Doktor Güneş Gür Aksoy'u konuk ettik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.